Çok güzel oldu. Beğenip abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte mantar yemeği yapacağım. Malzemelerini sayayım. bir yemek kaşığı tereyağı, bir fincan sıvı yağ, dört adet çarliston, iki tane kapya biber, iki tane domates, üç diş sarımsak, bir adet soğan, irice bir soğan, yedi yüz gram mantar, yedi yüz gram da kemiği alınmış tavuk göğsü, pul biber, kekik, tuz, küçük bir kase de sos. Yaz domatesi olsa sos kullanmayacağım. Yaz domatesi olmadığı için kullanacağım. Rengi daha güzel olsun diye. Ee, üzerine de rendelenmiş kaşar peyniri. Ben şimdi malzemelerimi doğrayıp hazırlayayım. Soğanlarımı yemeklik doğrayacağım. Bütün malzemelerimiz hazır. Şimdi yemeğimizi yapmaya geçelim. Şöyle yemeğimizi yapmaya başlayalım. Soğanımı önce bir koyacağım. Soğanı bir iki çevirdikten sonra biberlerimi ilave edeceğim. Bunun soğanını çok küçük doğramıyorum. Biberlerini de ilave ediyorum. Sarımsaklarımı en son koyacağım.
Biberim, soğanım yeteri kadar kavruldu. Tavuklarımı ilave ediyorum. Mantarımı ilave ediyorum. Domatesimi de ilave ediyorum. Ve küçük bir kase, bir su bardağı kadar da sos ilave ediyorum. Sos yoksa salça da koyabilirsiniz. Ama yaz mevsiminde sadece domatesle de yapılabilir. Şu an domates mevsimi olmadığı için ben sos kullandım. Sizin sos yoksa salça kullanın. Biraz. Sarımsaklarımı da ilave edeyim. iki çay kaşığı tuz. Tuz az gelirse ilave ederiz. Pul biber. Pul biber arzuya göre ne kadar isterseniz o kadar. Bir çay kaşığı da kekik atıyorum. Bütün malzemelerimi birleştirdim. Sadece kaşar kaldı. Bunu bir süre tencerede pişirip sonra fırın kabına alıp fırınlayacağım.
Yemeğimiz istediğim kıvama geldi. Şimdi fırın kabına alacağım. Şimdi ben bunu iki yüz derecelik ısıtılmış fırına koyacağım. Yarım saat piştikten sonra üzerine kaşarını serpeceğim. Kaşarı eriyip kızarmaya, hafif kızarmaya başlayınca çıkaracağım. Evet, yaklaşık yarım saat piştikten sonra üzerine kaşarını serptim. Şimdi kaşar eriyip hafif kızarana kadar fırında tutup çıkaracağım sonra. Arkadaşlar, yemeğimiz muhteşem gözüküyor. Bakın. Çok güzel oldu. Beğenip abone olmayı unutmayın. Muhteşem gözüküyor. Emin olun lezzetli de. Yemeğimizi fırından çıkardım. Muhteşem gözüküyor. Siz de videolarımı beğenerek izliyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Tadı da görüntüsü kadar nefis.